Mehmet amca, senin binlerce torunun var, binlerce. Yaptığın okullardaki bütün öğrenciler sana, eşine, ailene ve adına yaptırdığın amcana dua ediyorlar. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Mehmet Altun amcayı alkışlıyorum. Ve bu çocuklar senin emeğine layık olacaklar. Mahcup etmeyecekler diyorum.
Buradaki çocukların iki cihan saadetini kazanabilmesi için çok iyi yetiştirmeleri gerektiğine inanıyoruz. Öğretmenlerimizle beraber inşallah sahada, cephede bunu başarmanın gayreti içerisinde olacağız. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum efendim. Mehmet Altun amcamıza tekrar saygılarımı iletiyorum. Tebrik ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Mehmet Altun amcamızın Kayseri'de yaptırmış olduğu, daha doğrusu Türkiye genelinde yaptırmış olduğu 15 tane okuldan bir kısmı da Kayseri'de, 3 tanesi de Kocasinan bölgesinde. Bunlardan bir tanesinin açılışını Eylül ayının başında yeni eğitim öğretim sezonuyla birlikte Yakut Mahallesi'ndeki okulunu açmıştık. Bugün de burada Mithatpaşa mahallemizdeki İzzet Altun İlkokulu'nun açılışı için sizlerle beraberiz. Kamunun her alanında ihtiyaç duyulan her nerede ne var ise onlara yetmeye ve yetişmeye çalışıyoruz. Ve milli eğitim de bizim için özel bir başlık. Sadece fiziki mekanlar yapmakla kalmıyor. Bu mekanlarda müfredat dışında, milli eğitimin müfredatı dışında eğitim faaliyetleri içerisinde olmamız gereken neler var ise o noktada da Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürümüz birebir görüşmemizde söyledim. Sayın Valim, sizin huzurunuzda da şimdi burada bir kez daha açık bir çek olarak söylüyorum. Eğitim için yapılması gereken ne var ise ben ve ekibim hazır olduğumuzu bir kez daha hatırlatıyor.
Yaklaşık 17 okulumuz deprem performansını sağlamadığı için yıkıldı. Ve bu okullarımızın yerine bakanlığımız yatırım programıyla beraber 13 okulumuz yeniden inşa edilmek üzere bakanlığımız tarafından ilimize tahsis edildi. Ve sevindirici bir gelişme olarak ifade etmek isterim ki şu ana kadar biz bu son 6 ay içerisinde 13 okulumuzun 10'unun ihalesini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Üçünü de zemin etütleri başladı ve önümüzdeki birkaç ay içerisinde tamamlamak suretiyle ilimizin eğitimine, çocuklarımızın yararına sunmuş olacağız. Bugün 12.si olan okulumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Amcaları adına bu okulu inşa ettiler, hayırseverliğini üstlendiler ve ben de huzurlarınızda rahmetli olan amcalarına rahmet diliyorum, ruhları şad olsun diyorum. İzzet Altun İlkokulumuzun İlimize, Kocasinan ilçemize hayırlara vesile olmasını diliyor. Çocuklarımızın yararına sunulacak olan her türlü faaliyette yer alan Kocasinan ilçemize başta belediye başkanımız olmak üzere yine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. İlim, ilim, ilim. Bunları hem sizler hem bizler hem de çocuklarımıza aşıladığımız zaman dünyadaki 500 üniversiteden içinde bir tek üniversitesi olmayan ülkeyiz. Biz utanmalıyız, düşünmeliyiz, ağlamalıyız. Hepinizi en büyük sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah bana daha nice okullar yapmayı nasip ve mukadder eylesin.